Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir şeyler yazacağız. Hadi başlayalım şöyle. Hadi göstereyim. Bir kare yapalım bakalım. İlk önce. Şekiller çiziyoruz. İki dakika bir. Hani videoyu durdursana. Evet. Bir de bozuk parayla yapacağız. Hadi göster buraya bakalım anne. Alalım. Bozuk paralarımızın bir tanesini. Şöyle. Böyle bir de böyle kalp yapabilirsiniz arkadaşlar. Evde bozuk para, bozuk paranız varsa. Bu siz bir T L, bir T L'den yapın çünkü e, e, bu sadece bunlar vardı. O yüzden ben küçüklerle yapacağım. Bakayım elli varmış burada. İşte elli varmış buralarda. Biz bunlarla yapacağız. Siz bir T L'ler de bile yapabilirsiniz. Yuvarlak bir kuruş da da yapabilirsiniz. Ben bununla yapıyorum. Bakın kalbi şöyle. Yanlış oldu. Eğimli olmaması lazımdı bakın. Şuradan eğimli olmaması lazımdı. Şöyle gösterirsin değil mi anne? Şöyle, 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 şöyle.
Şimdi bir kare yapıldığını göstereceğim size arkadaşlar. Nasıl bir kare yapılır? Bakın. Hani bunu yaptığım gibi. İlk önce bir kare çiziyorsunuz. Ondan sonra köşelerinden köşelerinden şöyle bir çizgi atıyorsunuz. Diğer tarafa da, diğer tarafa da, diğer tarafa da. Ondan sonra bunları böyle birleştiriyorsunuz. Ve size bir tane üçgen olmuş oluyor. Yani
Üçgen mi?
bir tane olmuş oluyor. Bu, bunu, bunu çarpı işareti koyalım. Bir, bir tane daha yanına yapalım. Çünkü bunu yanlış yaptım. Oldu. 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 Hmm, şuraya bir tane daha kalp yapacağım üstüne. Aa, kayma. Hmm. Yanlış oldu. Neyse. Diğer tarafa geçelim. Diğer tarafta da şu um, bıyıklar mı kalmamış? Bir bakalım anne. Ne? iki T L mi?
iki euro.
iki euro versene bana bir tane daha.
Bir de bir euro var. Ah.
iki euro. Bulmaya çalış iki euro. Kocaman.
<laughs> Bosna baba şey yabancı para onlar. Türk parası değil.
Bir video dur bir video durdurabilir miyiz?
Başka yok, başka yok, o kadar var.
Gördüğünüz gibi iki euro. bir euro. Bunlar yabancı para. Şimdi bunlarla kalp yapalım. Bakalım ne kadar büyük olacak. Anne çok büyük paraymış be bu.
Hı hı.
Wow, wow. Yanlış oldu. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Anne peki bundan bir tane daha var mı? Euro'dan.
Yok anneciğim.
Bunları nereden topladınız peki? Arkadaşlara anlat.
Neyleri?
Bunları nereden buldunuz? Arkadaşlara anlat.
Hangisini nereden bulduk? Euro'yu mu?
Aha.
Babam Bosna'dan gelirken getirmişti.
elli kuruş yapalım. Yani şu iki euroyu bir atalım. Bir tane daha var. Aynı boyutta. Neyse biz bunlarla yapalım. Hadi hadi iki euro da olsun. Bakın size bir tane dondurma yapacağım. Üç, üçlü. Bakın. Evet. Şimdi şu tarafı tamamlayalım. Şu taraf. Yanlış oldu arkadaşlar. Dur dur. Evet arkadaşlar. Yaptım. Bakın dondurma külahına. Buraya ver anne kamerayı. Dondurma külahına bakın. Şimdi birazcık daha çizelim anne. Kağıdı göster.
Tamam. Şimdi bunu bir kafes yapalım. Bir şey, başka bir şeyler yapacağım çünkü. Ortaya şuraya Diyordan çizeceğim. Şu tarafa da aynısını çizeceğim arkadaşlar. Euro. iki euro. bir euro. Evet. Diğer sayfaya geçelim ya bence. Şundan iki tane falan kullanalım. Götürüm. Şimdi bir tane daha kare yapmaya çalışacağım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Bir de A yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, tam bunu bilmiyorum.
Yeter yeter. Yeter.
Evet arkadaşlar. Şunu yukarıya da bir tane daha yapalım. Şimdi bunu katlayalım küçük küçük. Hmm. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.